Serbest kalır mı? Kaç yıl ceza alacak? Siyasi tutuklu mu olacak? Ve gerçekten Cumhurbaşkanı adayı olması mümkün mü? İktidar ve muhalefet kulislerinin en çok konuştuğu isim Ekrem İmamoğlu. Onlarca yakın çalışma arkadaşı ve beraber iş yaptığı insanlarla birlikte tam üç aydır tutuklu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmasında üçüncü ayda da öyle bir yere gelindi ki iktidar kulisleri de muhalefet kulisleri de karman çorman, kimse ne olacağını öngöremiyor. E, ortalık gerçekten toz duman. Üçüncü ayda ne oldu? Üçüncü ayda Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan da tutuklandı. Suç örgütü üyesi olmakla suçlandı. Ekrem İmamoğlu'ndan da çok büyük bir çıkış geldi. Dostlarıma sesleniyorum. Atın o imzaları. Ben bu yükü tek başına taşırım çıkışı. İşte bu çıkış neyin nesi? Kulisler karıştıkça karıştı. İktidar kulisi de muhalefet kulisi de bu çıkışın anlamını sorguluyor. Nasıl bir çıkış? Öncesinde, hemen öncesinde İmamoğlu soruşturmasından tutuklu e, iş adamı e, Adem Soytekin'in de aralarında olduğu beş isim etkin pişmanlık ifadesi verdi. Şimdi bu soruşturmada etkin pişmanlıktan yararlanıp tahliye olanların sayısı da gün geçtikçe artıyor. İktidar ve muhalefet birbirine girmiş durumda. Siz baskı yapıyorsunuz. Zorla insanların ifadesini alıyorsunuz, insanları tehdit ediyorsunuz e, çıkışlarında bulunuyor. Muhalefet cephesi iktidarda diyor ki saçmalamayın, hukuk işliyor. Bu nasıl bir hukuk sorgulaması? Kamuoyunda dalga dalga yayılıyor. Şimdi bu ifadeler doğrultusunda soruşturmadaki tutuklulardan e, İmamoğlu'na yakınlığıyla bilinen e, bir isim e, Fatih Keleş. O e, Fatih Keleş'in oğluyla yeğeni de gözaltına alındı. Ekrem İmamoğlu da e, işte bu e, ifadelerin soruşturma kapsamında herkesin e, ifadeye zorlandığına gönderme yaparak yol arkadaşlarımı, e, selam verdiğimiz insanları en kutsalları olan aileleriyle tehdit ediyorsunuz. Mafyanın bile kullanmadığı yöntemlere başvuruyorsunuz dedi. Ve gerekirse dostlarıma sesleniyorum, gerekirse önünüze konulan o iftiranameleri düzmece olduğunu bilerek imzalayın. Hiçbirinizin çocuğunun geleceği benim özgürlüğümden daha kıymetsiz değil dedi. Ben o imzaların yükünü tek başına taşırım dedi. Ne demek istedi Ekrem İmamoğlu? Şimdi iktidar kulislerine gidiyoruz. İmamoğlu e, işte suçunu üstleniyor aslında diyor iktidar cephesi. E, o da etkin pişmanlıktan faydalanmak istiyor. Bu soruşturmayı derinleştireceğimizi söylemiştik, derinleşeceğini söylemiştik. Soruşturma derinleşiyor, soruşturma çözülüyor. İsteyen etkin pişmanlıktan yararlanıyor ve yaşanan tüm işte e, yolsuzlukları, rüşvet ağını ortaya seriyor. Daha da çözülecek. İmamoğlu da bu çıkışıyla işi sulandırmaya çalışıyor. Hiç işi boşuna sulandırmasın. İktidar kulisleri böyle söylüyor. Hiç işi boşuna sulandırmasın.
E, bu e, süreç hızlıca ilerleyecek ve evet yakında da iddianame çıkacak. Yakında denilen ne zaman? İşte yılbaşından önce olmaz. Gelelim muhalefet kulislerine. Ee, Özgür Çelik, İstanbul İl Başkanı, Sayın Başkanım bu yükü asla tek başına taşımayacaksınız. Ee, biz buradayız, hep beraberiz. Halkımız meydanlarda, sokaklarda dedi. Ee, Özgür Özel de tabii ki çok kıymetli, çok nezaketli ve cesur bir çıkış olduğunu söyledi. Bundan haberinin olduğunu söyledi. Dahası İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yeni bir soruşturma daha başlatacağını duyurdu. Başlattı da. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında etkin pişmanlık ifadesi veren şüphelilerin baskı, zorlama ve tehditle ifade verdiği iddialarının soruşturma sürecine zarar verdiğini belirtti. Bunlar iddiaymış dedi. Aynı yönde açıklama yapanlara resen soruşturma başlatacağız dedi. Ve Özgür Özel'den hadi elini tutan mı var? Başla aç soruşturmayı çıkışı geldi. Özgür Özel hemen de benden başla dedi. Avukata gerek yok. Sohbete çağırdık. Önce motive etmeye çalıştıklarını, bu gözaltına alınan tutukluları hepsini, daha, daha sonra da baskı yapıldığını ben kulaklarımla duydum. Kadınları da tehdit ediyorsunuz. Çocuklarıyla tehdit ediyorsunuz. Çocuğunuzu bir daha göremezsiniz diyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. Bunları asla kabul etmiyoruz. E, bu suç gerçekten Allah katında da suç. Siz nasıl Müslümansınız diye de sordu. E, Allah katında birisini iftira atmaya zorlamak en büyük kötülük. Biz bunu kabul etmiyoruz dedi. Şimdi bundan sonra ne olacak? İktidar cephesi dediğim gibi soruşturma derinleşecek. İmamoğlu hiç boşuna konuşmasın. Tabii şimdi muhalefet kulislerinde İmamoğlu'nun çok büyük bir cesaretle e, öne çıktığını, Erdoğan'a işte buyur e, suçlu kim benim, kimseyi artık benim üzerimden tehdit etme, ben bütün bu suçu e, üstlenmeye de hazırım e, mesajı verdiği söyleniyor. E, C H P'nin dışındaki diğer partiler de bu konuyu tartışıyor. E, Başka muhalefet partileri Ekrem İmamoğlu'nun büyük bir bedel ödediğini, iktidarın e, e, İmamoğlu'nu yakın çalışma arkadaşlarıyla birlikte cezaevinde tutarak büyüttüğünü, kahraman yaptığını, günün birinde illaki çıkıp Cumhurbaşkanı adayı olacağını söylüyor. İktidarın baskısını artık bu toplum kaldıramaz yorumları yapılıyor. İşte iyi de bu soruşturmada daha nereye kadar gidilecek onu hep beraber göreceğiz. Bir ahtapot ağından e, bahsedilmişti. İşte İmamoğlu'na avukat tahsis edilir mi? Edilir. Avukat mı yok? Zaten bir sürü avukatları var. O avukat doğru düzgün çalışmadı, soruşturmaya e, müdahale etti çıkışları da geliyor. E, hep beraber bu süreci göreceğiz. Gerçekten Türkiye'de e, ciddi bir savaş var. İmamoğlu savaşı, hukuk savaşı. Hiç öyle İsrail-İran savaşından çok daha beter bir iç savaş olarak e, bunu da görebiliriz. Bu savaş hepimize zarar veriyor, ekonomimizi, halkımızı yıpratıyor diyen muhalefet cephesi el yükseltiyor. C H P Cumhurbaşkanlığı aday ofisini e, kurdu, faaliyete geçirdi. Ekrem İmamoğlu için mitingler devam ederken yeni politikalar da açıklanacak. Eğitimde, sağlıkta, dış politikada artık seçime dönük bütün hazırlıklar yapılacak. Sonrasını hep beraber görelim, göreceğiz. Gelelim büyük bir Talat Paşa tartışması var. Bahsettiğimiz gibi DEM Partili George Aslan mecliste söylemişti. Bu Talat Paşa anıtını dikti Mansur Yavaş Ankara'nın ortasına. Niye dikiyor? Talat Paşa bir katil. Onun adına anıt dikileceğine Ermeni soykırımına maruz kalanlar için dikilsin deyince İYİ Partililer ayağa kalkmıştı. Tekin Bingöl mecliste oturumu yönetiyordu. İşte somut iddialarla ortaya çıkmıyorsunuz, böyle söyleyemezsiniz. Böyle itham etme hakkınız yok demişti. Şimdi İyi Parti ve M H P de karşı karşıya. Efendim e, tabii İyi Partili isim e, bir kınama cezası aldı katip üyesi Yasin Öztürk. Çünkü gidip e, e, Tekin Bingöl'ün masasına vurmuştu. O kınama cezasını C H P ile e, DEM desteklemişti. Efendim Cem ve e, DEM ve e, DEM ve İyi Parti e, karşı karşıya. Burada C H P de DEM'i destekliyor. Birdenbire bir Talat Paşa tartışması, ittihatçılık tartışması aldı yürüdü gitti siyasette. Ümit Özdağ Mansur Yavaş'ı ziyaret etti. Ma, e, Müsavat Dervişoğlu ile İyi Parti e, Genel Başkanı ile bir araya geldi. Sonra gitti e, Talat Paşa anıtının önünde o bizim milli kahramanımız Talat Paşa'ya laf edenlere bakın siz. Onlar zaten Lozan'ı da istemiyorlar. Onlar işte güya barış sürecinin içindeler. Barışı da istemedikleri ortada. Onlar düşman ifadelerini kullandı. Kimse Talat Paşa'ya söz edemez. İyi Parti'de Talat Paşa için o bir milli şehit, onun milli şehit olarak kabul edilmesinde Atatürk sağladı çıkışında bulundu ve M H P cephesinden de yeni videolar gelmeye başladı. Bunlar servis ediliyor. E, Alparslan Türkeş'in, M H P'nin kurucusu Alparslan Türkeş, İttihat Terakki fıkrasına, ki Talat Paşa İttihat Terakki'nin kurucularından, ona gönderme yapıyor. Ee, Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa. E, şimdi onun siz, onların siz çok dürüst, e, çok vatansever, e, hırsız olmayan insanlar olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama e, diyor o videosunda Alparslan Türkeş, Türkeş e, ülkücülüğün, e, M H P'nin kurucu lideri. E, ama onlar komitacıydı. Komitacılıkla devlet adamlığını ayırın diyor videosunda. E, bize akıllı, milletini tanıyan, tarihini bilen, öngörülerde bulunabilen insanlar lazım diyor. Şimdi M H P ile İyi Parti karşı karşıya, bir cepheleşme var mı? Ankara'daki tartışmalarda bu öne çıkıyor. Evet, sağ cephe e, bir birleşme yoluna giderken burada bir ayrışma da oluyor. Bir ittihatçılık e, öne çıkartılıyor Zafer Partisi ve İyi Parti tarafından deniyor. M H P karşı tarafta kalıyor. Çünkü M H P zaten Cumhur İttifakı'nda, belli ki orada da karşılıklı savaş büyüyecek, öngörüler bu yönde. Peki barış süreci, terörsüz Türkiye süreci olarak adlanmıştı iktidar. Orada durumlar ne? İşte süreç durdu mu, yavaşladı mı soruları çok soruluyor e, kulislerde, siyaset kulislerinde. Hayır e, dedi iktidar tarafı da, DEM tarafı da. Numan Kurtulmuş'un önümüzdeki hafta e, siyasi parti liderlerini e, yeni bir tura e, çıkması bekleniyor. Onlarla görüşmesi bekleniyor. Terörsüz Türkiye sürecine ilişkin mecliste kurulacak komisyonla ilgili o komisyon sürecin yol haritasını belirleyecek. O komisyon meclis kapanmadan, ki meclisin on Temmuz gibi kapanması öngörülüyor, kurulabilir mi? Çok mümkün görünmüyor ama meclis açılır açılmaz Ekim'de de komisyonun çalışmasını öngörüyoruz ifadesini kullanıyorlar. Yani yaz boyunca hem iktidar hem DEM başta harıl harıl çalışacaklar. Muhalefette de bir temas olacak. Peki P K K silah bıraktı mı? P K K'nın fesih kararını duyduk, silah bırakma kararını duyduk. Hayır, henüz P K K silah bırakmadı. Ankara'ya gelen güvenlik kaynaklarından bilgi bu yönde. Silah bırakmanın artık bu aydan sonra başlaması, Ağustos'a kadar da ya da işte Ağustos sonuna kadar da tamamlanması bekleniyor. Biz nasıl öğreneceğiz? Kamuoyu nasıl öğrenecek bunu? Vatandaşlara e, özel videolar, özel fotoğraflar gösterilecek, anlatılacak. Silah bırakma bir anlamda beklediğimiz, öngördüğümüz takvimde gerçekleşecek diyor iktidar cephesi. Öcalan İmralı'da o ne yapıyor? Çok çalışıyor. E, sadece DEM İmralı heyetiyle değil, e, bütün e, Kürt siyasi hareketinin e, önde gelen temsilcileriyle, isimleriyle buluşuyor. İşte Türkiye'den, e, meclisten siyasi parti liderleri, temsilcileri de gelebilir.
Onunla görüşmeye gidebilir diyor DEM cephesi. Çok da faydalı olur. Peki kim gidecek? Henüz bu konuda harekete geçen yok. Öcalan DEM Partisi'nin Türkiye Partisi olmak için olması için çalışmalarını yoğunlaştırmış. İmralı'da rahat rahat çalışmasına devam ediyor. Ama bu tecridin kaldırıldığı anlamına geliyor mu? Evet, daha çok şey olacak. Yapılması gereken çok şey var diyor DEM cephesi. Kulisler bu yönde. Bir tarafta barış süreci, bir tarafta görüyorsunuz ittihatçılık tartışması, bir tarafta hukuk savaşı. Gerçekten ülkeye barış gelir mi? Soru bu. Ülkede demokratik adımlar atılabilir mi? Biz önümüzdeki süreçte bunları çok konuşacağız, çok sorgulayacağız. Yeni anayasada gündeme nasıl gelecek? Onun da hazırlığı alttan alta yapılıyor. Ayrıntılarını tabii ki burada anlatacağım. Çok önemli detaylar var yeni anayasa çalışmasına ilişkin. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Katıl üyelerine, bağımsız gazeteciliğe verdikleri destek için ayrıca teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.